Hazır beyan sistemini kullanmak için adres çubuğuna w w w nokta gib nokta gov nokta t r yazılır. Hızlı erişim bölümünden Hazır Beyan kutucuğuna, ardından Sisteme Giriş butonuna tıklanır. Açılan sayfada Kullanıcı Girişi bölümünden T C kimlik numaranız ve varsa İnteraktif Vergi Dairesi şifrenizi kullanarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Şifreniz yok ise İnteraktif Vergi Dairesi bölümünden E-Devlet kapısı ile şifre oluşturabilir, dilerseniz E-Devlet yöntemi ile giriş kutucuğundan E-Devlet kapısı üzerinden hazır beyan sistemini kullanabilirsiniz. Açılan sayfada Beyanname işlemleri başlığı altında bulunan Hazır Beyana tıklanır. Beyanname doldur bölümünden beyanname vermek istediğiniz yıl seçilir. Sicil bilgileri ve iletişim bilgileri kontrol edilir ve herhangi bir eksiklik varsa doldurulur. üç A bölümünde kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkule ilişkin bilgiler doldurulur. Bu bölümde gayrimenkul türü, kira gelirinin ait olduğu yıl, elde edildiği süre, hisse oranı, hisseye düşen yıllık kira geliri tutarı ve adres bilgileri girilmesi gerekmektedir. Birden fazla gayrimenkul için beyanda bulunulacak ise satır ekle butonuna tıklanır ve diğer gayrimenkulün bilgisi girilir. Tevkifata tabi iş yeri kira gelirleri brüt tutarının iki bin yirmi yılı için beyanname verme sınırı olan kırk dokuz bin liranın altında kalması halinde beyanname verilmez. Gelir vergisi kesinti bilgileriniz bölümünde tevkifata tabi iş yeri kira geliri elde ettiğiniz gayrimenkulünüze ilişkin bilgiler doldurulur. Gayrimenkul ilişkilendir, kesinti yapanın adı soyadı veya ünvanı, dönem, yıl içinde yapılan toplam brüt ödeme tutarı, yıl içinde yapılan vergi kesinti tutarı bilgileri girilmesi gerekmektedir. Beyanda bulunduğunuz gayrimenkul hisseli ise ortaklara ait bilgiler bölümünün doldurulması zorunludur. Gider türü ve tutarına ilişkin dördüncü bölümde size uygun olan gider yöntemini seçiniz. Götürü gider yöntemi seçilmesi halinde kira gelirinizin yüzde on beşini götürü olarak giderleştirebilirsiniz. Bu yöntemi kullanmanız durumunda iki yıl geçmeden gerçek gider yöntemini seçemezsiniz. Gerçek gider yöntemini seçmeniz halinde aşağıda sayılan giderleri belgelendirmeniz şartıyla düşebileceğiniz miktarı sistem otomatik olarak hesaplayacaktır.
Gelirden yapılacak indirimler başlıklı beşinci bölümde aşağıda sayılan indirimleri beyan ettiğiniz gelirinizden şartlar dahilinde ve kanunun izin verdiği miktarda düşebilirsiniz. Beyannamenizi onaylamak, internet üzerinden ilgili vergi dairenize göndermek ve beyan işlemini tamamlamak için Beyannameyi onaylamaya geç butonuna tıklanır. Açılan sayfada onaylamak istediğiniz beyanname seçilir ve onay butonuna tıklanır. Detaylı bilgi için başkanlığımızca hazırlanan ve internet sitemizde yer alan rehber ve broşürlerden faydalanabilirsiniz.